Merhabalar, Programmer kanalında bir para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün size toplamda yine üç sistemden bahsedeceğim. Son bahsedeceğim sistemi zaten daha önceki iki videomda da anlatmıştım. Ee, son bahse-, son bahsedeceğim sistem e, yatırım sistemi. Yani bize yüzde elli kar yap-, yaptıran sistem. Şimdi ilk sistemimiz e, yine reklam tıklamalarıyla kazanacağımız paralar. E, ikinci sistemimiz Google Chrome'umuza bir eklenti kuruyoruz. E, eklentiyi kurduktan sonra hatta videolarımda görmüş olabilirsiniz. Sağ altta bir banner çıkıyor. E, barı turuncu oluyor. Yeşile döndüğünde ben çarpısına basıp kapatıyorum. Bundan bahsedeceğiz. Bu durduğu yerde siz internette gezinirken kendi kendine e, size pop-up'lar açıyor rahatsız etmeden. Bu pop-up'ları geri sayımı bittikten sonra kapatıyorsunuz. Zaten ekranda size engel teşkil edecek kadar büyük bir pop-up değil. Hemen kenarda küçük. Bu da sadece internette gezinirken size görünüyor. Arada bir ekranınıza bir yazı geliyor. Tamam derseniz reklamdaki siteye gidiyorsunuz. Zaten bunları detaylıca programı gösterirken size anlatacağım. Siteye gittiğinizde işte ya geri sayımı oluyor. Geri sayımı olursa daha yüksek, zaten hani o siteyi önde tutmak da zorunda değilsiniz. Bu geri sayımı bittikten sonra siteyi kapatabiliyorsunuz. Ya da site sadece açılıp kapandığında da para kazanıyorsunuz. Şimdi geçelim sistemlerimizi anlatmaya. Sistemleri anlatmaya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki böyle sistemler geldiğinde ilk önce sizin haberiniz olsun. Daha birçok sistemimiz var. Mümkün olduğunca sık videolar çekip yayınlamaya çalışıyorum. Bu ara küçük bir boşluğum var. O yüzden her akşam video çekebiliyorum. Ee, mümkün mertebe videolarımın sıklığını yakın tutmaya çalışıyorum. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk sitemiz reklamlara tıklayarak, otomatik surf yaparak ve YouTube'dan videolar seyrederek para kazanacağımız bir sistem. Yani yine bir reklam sistemi. Şöyle sistemimizi anlatmaya geçersek, sisteme kayıt olduğumuzda bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Birinci site olarak linkini vereceğim. Biraz aşağı kaydığımızda burada para kazanmak denilen kısımda surf yapmak dediği yerde şöyle gördüğünüz gibi aşağıda bir sürü bağlantı mevcut. Bu bağlantılara tıklayarak buradan reklam web sitesine gittin dedikten sonra reklam web sitesi açılıyor. yirmi ile beş saniye arası reklamlar veriyor. Bu yirmi ile beş saniye arası dolduğunda zaten şu sol üstte görüyorsunuz zaman geçiyor. Bu dolduktan sonra bir soru soruyor. O soruyu yanıtlıyorsunuz. Soruyu yanıtladıktan sonra bakiye hesabınıza aktarılıyor. Evet, neymiş? N Z N. N Z N'yi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi aktarıldı. Kapatıyoruz sayfayı.
Burada hesabımıza aktarılıyor. Hesabımıza aktarıldığında bu sitede minimum çekim yapma beş ruble. Hesabınız beş rubleye ulaştığında çekim yapabiliyorsunuz. Önceki videolarımda bahsettiğim gibi paramı Payeer hesabımı yüklemeden, tanıttığım sitelerden çekim yapmadan, kendime kanıtlamadan size tanıtmıyorum. Evet, şimdi gelelim Otomatik Surf kısmına. Otomatik Surf'e tıkladığımızda burada izlemeye başla diyor. Şu an kullanımda sekiz tane site var. Hemen burada görebiliyoruz. Başla dediğimizde üstteki barı görebiliyorsunuz. Kendi kendine geri sayıyor. Geri sayım bittikten sonra site açılsın veya açılmasın. Burada sol üstte geri sayımın olması önemli. Site açılsa da açılmasa da bizim paramızı hesabımıza yansıtıyor. Biz bunu böyle arka sayfaya da getirsek, farklı sekmeler de açsak bu burada saymaya devam ediyor. Gelelim üçüncü kazanma kısmına. SendTube Surf dediği kısımda, yani YouTube'dan izleyerek para kazanıyoruz. Geldiğimizde şu an bir tane video var. Açalım. Böyle kendi sayfası üzerinde videoyu izlesek de izlemesek de bize üstte gördüğünüz gibi geri sayım sağlanıyor. Geri sayımın sonucunu burada yazdıktan sonra hesabımıza para aktarılıyor. Zaten e, şu an bir tane kalmış. Ben izlemiştim videoları burada. İlk üç kısmımızı anlattım kazançlı olarak. Bu sitede birkaç tane kazanç sistemimiz var. E, dördüncü olarak hemen Surf'ün altında, yani YouTube'un altında e-posta okuma kısmı var. Yani bir tane e-posta mevcut. Tıklayıp açıyoruz, okuyoruz. Burada e, mektubu okumak için soruyu cevaplayın diyor. İşte bonuslu mu, üç ruble mi, bir ruble mi, nasıl istiyorsunuz ona göre size e, mail gönderiyor ve siz o maili okuyorsunuz. İşte içindeki bağlantıya tıklıyorsunuz vesaire, ya da bir görev oluyor, o görevi yapıyorsunuz. Altta bahsettiği rubleyi kazanıyorsunuz. Daha sonrasında geçme testleri var. Şu an mevcut değil. Burada testler açılıyor. O testleri yapıyorsunuz. Testleri yaptıktan sonra e, belli miktarda paralar hesabınıza aktarılıyor. Bir de görevler var. İşte mesela diyor ki burada on beş ruble veriyorum diyor. Bu görevi yaparsan diyor on beş ruble alacaksın diyor. İşte bu, e, bu görevi yaparsan bir nokta yirmi ruble alacaksın diyor. Bu görevler kısmında çok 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 daha yüksek kazançlar olabiliyor. Bazı elli rublelik görevler geliyor. Yani yüksek paralı görevler gelebiliyor buraya. Bunları da incelersiniz. Ben tek tek şimdi görevleri açıp anlatmayacağım. Zaten açtığınız zaman okuyup inceleyip ben bunu yaparım derseniz yapıp ilgili kazancı sağlarsınız. Gelelim şans oyunları kısmına. Buradan sonra aşağıda şans oyunlarımız mevcut. Bu para için K N B oyunu dediği kısım taş kağıt makas oyunu.
Evet, burada sıfır nokta elli ile bahis başlıyor. Bir oyuncu derseniz taş mı makas mı kağıt mı bunu seçebiliyorsunuz. Birden fazla seçtiğiniz zaman, yani beş diyelim mesela, beş kere oynansın dediğiniz zaman bu otomatik alıyor. Bilgisayar kendinden taş veya taş, kağıt veya makas seçiyor. Yani siz seçemiyorsunuz. Oluştur dediğinizde bu oluşturma için reklamcılık hesabınızda para olması gerekiyor. Bunu da bu sağdaki menüden zaten takip eder, e, incelersiniz siz. E, kazandığınız parayı reklamcılık hesabınıza atabiliyorsunuz. Bu tarz şeyler oynamak isteyenler için. Daha sonrasında bonus şansı dediği kısım var. Bonus şansına girdiğiniz zaman buradan bilet satın alıyorsunuz. Şöyle tıkladığınızda göreceksiniz, e, bir bilet bir ruble. Satın aldığınız zaman kırk rubleye kadar kazanma şansınız var. Kaybetme olasılığı nedir bilmiyorum, hiç oynamadım. Zaten burada üstte hemen açıklaması var. İşte kaç bilet ne yapar, işte ne kadar bonus alınır vesaire. Ben şans oyunları pek oynamadığım için bu kısım beni pek ilgilendirmiyor. Yatırımcı dolabı var. Yatırımcı dolabında belli istatistikler var. İşte kazandığımız paralar vesaireler gibi böyle işte istatistikler, haberler, denge, hisse senedi satın al, hisse senedi bile satın alabiliyorsunuz burada vesaire. Siz zaten buraları incelersiniz. Ben bunları tek tek anlatmaya kalkarsam çok uzayacak video. O yüzden ikinci sistemimize geçiyorum. Ee, şöyle kapatacağım ilk sistemi. İlk sistemi kapatıp ikinci sisteme geçtiğimizde karşımıza böyle bir site çıkıyor. Yani bakın şu pop-up yine burada çıkmış. Gördüğünüz gibi yeşil olmuş. Yeşil olduktan sonra bunu kapatabiliyoruz. Şimdi sistemimizi anlatmaya gelirsek. Bu sistem tamamen pop-up ve reklam üzerine yapılmış bir sistem. Şöyle ekranın ortasına belki videodayken gelir bir ileti çıkıyor. Tamam iptal, tamam veya iptal seçeneği oluyor üstünde. Tamam derseniz biz size bir sayfa açıyor. Hemen üstte bu ekle, bu sayfadaki eklentiyi eklediğiniz yerde geri sayım başlıyor. Eğer geri sayım yoksa sayfayı kapatabiliyorsunuz. Zaten parayı kazanmışsınız. Eğer geri sayım varsa o sayfayı e, kenara alın. Siz normal yapmak istediğiniz işlemlere devam edin. O geri sayım bittiğinde sayfayı kapatırsınız. E, ekstra bir kazanç yöntemi de burada. Şöyle görevler kısmına tıklıyorsunuz. Sol menüden görevlere geldiğinizde buradaki videoları seyrediyorsunuz. Videoları seyrettikten sonra size bir soru soruyor. O soruya cevap veriyorsunuz. Ben hatta şöyle videoyu seyredeyim. Bu kısmını keserim. Sorunun nasıl olduğunu gör- görmeniz adına.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sorduğu soru burada resimdeki karpuz. Karpuzu burada buluyoruz. Üstüne tıklıyoruz. Alan işaretleniyor. Onaylamak diyorsunuz. Onaylamak dediğinizde üstte yeşil yazı geldiğinde okeydir. Paranız üst tarafa eklendi. Yani cüzdanınıza eklendi. Evet, bu sefer de e, bir Amerikan futbol topu gösterdi bize. Hemen burada seçiyoruz. Gördüğünüz gibi mor mouse'la tıkladığımda mor bir alan oluşuyor. O mor alanı e, resmin üstüne tıkladığımız zaman onayla, onaylamak dediğimizde görevimiz okey oluyor. Şu an iki tane görev vardı. Bu iki görevi de yaptık. Buradaki sistem de bu. Ee, şöyle göstereyim size. Sol menüde kazanmaya tıkladığımızda bu şekilde bir sayfa açılıyor. Burada Google Chrome'un, Yandex'in, Firefox'un, Opera'nın eklentileri mevcut. Buradan ben Google Chrome kullanıyorum genelde. Yandex'te var. Yandex'de, Yandex'imde de şu an yüklü zaten. Google Chrome yüklemesi diye tıkladığımız zaman bizi Google Chrome'un resmi mağazasına yönlendiriyor. Resmi mağazasından ilgili eklentiyi eklediğimiz zaman Google Chrome'un uzantılarının olduğu kısımda zaten bir P harfi çıkıyor. Yani ruble simgesi çıkıyor. Buradan size hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz normal web sitelerinde gezerken hemen sağ altta pop-up'lar arada bir çıkıyor. Size böyle hiçbir şey yapmadan pasif şekilde pop-up'lar süresi bittikten sonra çarpısına basıp kapatıyorsunuz. Arada bir de siteyi ziyaret edip görevler kısmından on beş saniyelik, otuz saniyelik videolar seyrederek hesabınıza ekstra kazançlar sağlıyorsunuz. Zaten istediğiniz zaman işte on ruble oldu, yirmi ruble oldu, işte otuz ruble oldu, ne kadar biriktirmek isterseniz orada kendi kendine birikiyor. Yani siz ne yaparsanız yapın o eklenti Google Chrome'unuzda, Yandex'inizde, Firefox'unuzda, Opera'nızda hangi browser'ı kullanıyorsanız o eklenti orada olduğu sürece o eklenti orada siz internette dolaşırken para kazanmaya devam edecektir. Bu iki sistemi anlattıktan sonra e, bir önceki sistemimde dediğim gibi beş ruble olması gerekiyor çekim yapabilmem için. O üç yirmi küsür, ya üç küsür olan bakiyeyi de zaten çok uğraşmadım. Yani bir yarım saat kırk dakika gibi bir zamanda internette öyle dolanırken, telefonumu kurcalarken o o kadar birikti. Yani site hızlı biriktiriyor. Demek istediğim bu. Burada üç nokta on yedi rublemiz var şu an.
Hemen bir deneyelim. Ben bu siteden çok çekim yaptım. Şöyle size de göstermek adına hemen çekim yapalım. Sol menüden çekil dediğimiz zaman bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Hemen aşağıda Payeer kısmı var. Ayarlardan bu arada zaten siteye kaydolurken e, Payeer numaranız gerekiyor. Eğer Payeer hesabınız hala yoksa videonun açıklama kısmında Payeer cüzdan adresi almak için ilgili linkimiz mevcut olacak. Bu vereceğim üç web sitesinin yanında dördüncü olarak da Payeer'e hesap açma bağlantısı koyacağım. E, o bağlantıya tıklayarak Payeer'den de cüzdan hesabı açabilirsiniz. Evet, şimdi Payeer para çekme kısmına geldikten sonra çekilecek miktara tıklıyoruz. Çekilecek miktar üç nokta on yedi. Yani bütün parayı çekiyorum. Çekil dediğimizde gördüğünüz gibi üç nokta on yedi ruble miktarında fonların çekilmesi başarıyla tamamlandı diyor. Şöyle saat kaç? yirmi üç kırk beş. Ee, hemen Payeer'e giriyorum. Payeer'imde bir ruble civarı bir para varmış. Ee, şu an dört otuz dört oldu. Şöyle hemen geçmişe bakarsak, yani e, ruble geçmişine biraz önce söylediğim gibi yirmi üç kırk beşte parayı yatırdım dedim. yirmi üç kırk altı oldu. Zaten yirmi üç kırk beşte e, param gelmiş. üç nokta on yedi olarak sıfır kesintiyle hesabıma para geldi. Artık burada biriken rubleleri zaten e, çekmek vesaire bize kalmış. Size daha önce tanıttığım sitelerden birinden hatta şu an direkt bir daha çekim yapalım. Buraya da bir beş on dakika girmiştim. Bundan nasıl çekim yapıldığını gösterememiştim size. Şöyle Payeer'imizi tekrar bir açalım. Payeer kullanmayı bilmeyenler için hemen account kısmında zaten e, burada account no var. Account no'yu kopyalıyorsunuz. Yanında kopyala diye bir butonu var. Yapıştırıyoruz. Ne kadar çekmek istediğimizi soruyor. Şu an hesapta bir nokta kırk iki kalmış. Çeke iki e, Payeer çekim yaparken buradan sıfır nokta doksan beş e, yüzde alıyor. Yani sıfır nokta sıfır ikilik bir yüzde alacak. Çok önemli bir yüzde değil bu. Order dediğimizde bize güvenlik şifremizi soracak. Güvenlik şifremizi girdiğimizde Payeer'e paramız yattı. Şimdi hemen Payeer'e dönüyoruz. Gördüğünüz gibi hemen sayfayı yeniliyorum. Ne kadar yatırmıştık? bir nokta kırk.
Saat yirmi üç kırk yedi yeniden yükledik. Geçmişe baktık. bir nokta kırk. Yani bu sitelerden direkt tıkır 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 para yatıyor. Siteye ne kadar girerseniz o kadar çok link tıklayabilirsiniz. Ona göre kazançlarınız çok yükselebilir. Bu siteler kazandıran siteler. Parayı çektiğim sitenin ana sayfasına gelirsek hemen şöyle aşağıda kazanç kısmında sürekli burada linklerimiz mevcut. Sürekli tıklayıp tıklayıp buradan paramızı çekebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu siteler hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Bu arada e, ekstra olaraktan da bir önceki anlattığım e, web sitelerinden birinden de para çekmiş olduk. Tam videoyu kapatma konuşmasını yapacağım derken size bahsetmiş olduğum ekrana bildirim geliyor. Tamam ve iptal oluyor. Tamam'a bastığınızda bir sayfa açılıyor ve onu arka sayfada da bıraksanız o size kazandırıyor dediğim olay karşımıza geldi. Diyor ki web sitesini aç. on beş saniye web sitesinde geçir diyor. Hani web sitesinde geçir dediğine bakmayın. Bunu arka planda da tutsanız e, bu size o on beş saniye yukarıda geri sayım devam ediyor. Sana diyor bu kadar ruble diyor. Pop-up'ları görmek istemiyorsanız diyor ayarlardan pop-up, e, bunu yani pop-up derken e, bu bildirimi görmek istemiyorsanız diyor siteden diyor ayarlardan bunu kapatabilirsiniz diyor. Şöyle tamam dediğimizde ne olduğuna bakalım. Gördüğünüz gibi bir sayfa açtı bize reklam. Hemen sol üstte eklentinin üzerinde on beşten geriye sayım başladı. on beşten geriye sayım bittiğinde şu an hesabım sıfır. Hatta siteye girelim. Hesabım sıfır görüyorsunuz burada. on beşten geri sayım bittiğinde şöyle cüzdana gidelim. Siz muhtemelen üst tarafı göremiyorsunuz. Oradaki reklamdan bahsedilen ruble hesabıma geldi. Evet, bunu da videoyu kapatmadan karşımıza çıktı, iyi oldu. Bunu da görmüş olduk. Şimdilik bahsedeceklerim bu kadardı. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.